Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Five Nights at Freddy's 1 oynayacağız. Evet, bu videoyu niye çekiyorum diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Eskiden eski kanalımda videolar çekerdim. Eski kanalımda aşağıdaki linke bırakırım. Bu videoya da benzettiğim videoyu linke bırakırım arkadaşlar. Bu videoyu eskiden bir kanalım vardı Caner Ceylan diye. Orada bir videolar çekerdim. Eskiden küçük, tabi 4 yıl önceydi, küçüktüm. Minecraft FNAF diye falan. Neyse, şimdi videomuza devam edelim. Evet. He, Freddy burada. Bonnie de burada. Chica da burada. Herkes burada. Madem herkes burada. Evet arkadaşlar. Bakalım ne olmuş. <gasps> Freddy gelmiş. Çabuk kapat kapıyı. Oh tamam. Freddy'den kurtulacağım. Evet, hatırlıyorsunuzdur herhalde bu davranışlarımı. Neyse, kameraya bakmaya devam edelim. Şöyle. Evet. Bakalım Freddy gitmiş mi? Evet arkadaşlar, Freddy gitmiş. Kapıyı açabiliriz. Başka ne var abi? Hiçbir şey yok. Tamam, biz kameraya bakmaya şöyle devam edelim. Kamerada çok fazla şey var. Kameraya bakmazsak bu oyunda olmaz, herhalde herkes biliyordur. Yani Five Nights at Freddy's oynayan herkes biliyordur. <gasps> Golden Freddy gelmiş lan. Çabuk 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 çabuk, kameraya bak, kameraya bak. Ay, öleceğim lan. Ay. Acaba gitti mi ki lan? Bakalım. Evet. Golden Freddy gitmiş arkadaşlar. Kameraya bakmaya devam edelim. Ha, bu arada ayrıntılı bir şekilde göstereyim ofisimize. Şurada sandık var. Şurada da çöp var. <clears throat> Neyse, bakmaya devam edelim kameraya. Five Nights at Freddy's oynayan herkes biliyordur bu oyunu. Bayağıdır kameraya bakıyorum. Galiba birisi geldi mi lan? <gasps> Bonnie gelmiş lan. Kapat kapıyı. Bakalım birisi var mı şurada? Şöyle. <gasps> Chica da gelmiş. Çabuk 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 çabuk. Kapat lan, kapat. Vallahi içeri girerse <laughs> dağıtır bizi. <laughs> Neyse, videoya devam edelim. Şu kamerayı da elimize alalım şöyle. El kalk, el kalk. <laughs> Evet, devam ediyoruz videoyu arkadaşlar. Evet. Saat kaç acaba? Saat 3'müş arkadaşlar. Bakalım. Bonnie gitmiş. Chica'ya bakalım bir de. Evet, Chica da yok gibi görünüyor. Açalım kapıları. Şöyle. Evet, biz de kameraya bakmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir de yorumlara yazabilirsiniz. Eğer yorumlara yazmasanız bile zaten yapacağım bunu diyeceğim şimdi. Yorumlara şöyle yazabilirsiniz. Abi ben bu dükkana eski videolarında görmüştüm ama hiçbir şekilde ayrıntılı göstermiyordum. Lütfen dükkanı ayrıntılı bir şekilde gezdirir misin diye sorarsanız dükkanın tamamını ayrıntılı bir şekilde gösteririm. Eğer göstermek yorum yazmasanız bile ben göstereceğim zaten. Merak etmenize gerek yok. Devam edelim. Kayıt da devam ediyor inşallah. Evet, devam ediyor. Devam edelim arkadaşlar. Ses ne lan? Oğlum o ses ne lan? Allah Allah, bir ses geldi sandım ama. Neyse, devam edelim.
Evet, bu seferkini ağzımla yaptım. Normal bir şey. Lan Foxy gitmiş. Nereye gitti la bu? Neyse birazdan gelir. Ben de kapıyı üstüne kapatırım zaten. Hatta şimdiden kapatayım da bu gerizekalı gelene kadar bir yıl geçer şimdi. Kameraya elime bakayım. Hatta elime almama bile gerek yok aslında. Geldi mi lan acaba? Aa, gelmiş. Merhaba Foxy. Evet, kapıya vuruyor gerizekalı. Evet, salak gitti. Biz de kapıyı açalım. Elektrikler kesildi ya. Ya şimdi ne yapacağım ya? Bing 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 bing. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Vay be. Kazanacağımı hiç düşünmemiştim lan. Neyse kazandım. Ben de o zaman gidiyorum. Böyle basalım gidelim. Şöyle. Gidelim. Çıkalım. Sonunda bitti. Kazandım. Kazandım da kazandım. <laughs> Sonunda ya. Kazanmak kolaydı aslında ya. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım çok iyi bir video olmuştur. Like'ınızı bekliyorum aslında. Lütfen şu 100 aboneye çıkalım. 93 abone oldum. Sonra iki kişi aboneliğimden çıktı. Aslında onlara bir şey demiyorum. İstediği kişiye abone olup istediği kişiye like atabilirler. Sıkıntı yok, çıkabilirler ama çıkmamaları da iyi olurdu aslında yani. 100 aboneye doğru gidiyorduk madem. Olsun, sıkıntı yok. 100 abone olacağız inşallah. 100 abone olmamızı keyifle bekliyorum. Evet, şimdilik bu videomuzda görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Ha, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Tekrar söylüyorum. Dükkanı ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şimdilik şöyle dışını göstereyim. Eskisi gibi yaptım. Tekrar cidden çok uğraştırdı beni. Eski videoma baktım. Hatırladığım kadarıyla hatırlayıp yaptım. Ondan sonra eski videolarıma baktım. Eski videolarımdan da birazcık ayrıntılara baktım. Hatalı bir yer yaptıysam düzelttim. Hatalı bir yer yoksa veya unuttuğum bir yer varsa orayı da tamamen yaptım. Teker teker saydım saydım. Videoma bakıp blokları saydım saydım. Aynı burada yaptım. Şu anda yapma şeklimi gösterebilirdim ama video zaten uzayacak. Ve normal eskiden çektiğim video 5 dakikaydı. Şimdiki videom 6 dakika olacak arkadaşlar. O yüzden acil kapatmam lazım videoyu. Çünkü 6 dakika oldu bile. <laughs> Ve evet, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve şunu da söyleyeyim, bu videoyu eski videolarımı hatırlatabilmek için tekrar çekiyorum. Ve açıklama kısmına tekrar söylüyorum. Açıklama kısmına linkini koyacağım eski videomun. Evet, görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.